Bursa'nın düşman işgalinden kurtuluşunun 103. yılı Osmangazi'de düzenlenen törenlerle kutlandı. Osmangazi Belediye Başkanı Erkan Aydın, Ahmet Bey ve Çağlayan mahallelerindeki İstiklal Savaşı şehitliklerini ziyaret ederek dua etti. Ardından törende yaptığı açıklamada şehitlere ve gazilere teşekkür etti.
Bursa'nın düşman işgalini 11 Eylül'den bir gün önce 10 Eylül akşamı Dağ Müfrezesi'nden Canip Efe, Saadettin Efe'ler ilk önce düşmanı durdurup mücadele edip ve Şükrü Naili Paşa'nın da Bursa'ya girmesiyle Bursa'yı bağımsızlığına kavuşturdular. Bu topraklar düşman işgalinden kurtulurken atalarımızın, dedelerimizin, şehitlerimizin kanıyla sulanarak, bedel ödenerek ve maalesef çok acı hatıralarla kazanıldı. Tekrar bağımsızlık kazanıldı. Tabii ki bunda en büyük pay Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları.
Törenin ardından Aydın, Bursa Motosiklet Spor Kulübü'nün 50 motosikletli kortejinin startını verdi. Ahmet Bey ve Çağlayan'dan başlayan kortej, Panorama 1326 Bursa Fetih Müzesi'nde Mehter takımının karşılamasıyla renkli görüntülerle sona erdi.